Türkmenistan Cumhurbaşkanı Serdar Berdimuhamedov hafta sonu Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev ile Astana'da bir araya geldi. Ziyarette iki ülke arasındaki ikili ve bölgesel işbirliği konuları ele alındı.
Türkmenistan'la Kazakistan iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört dönemi kapsamlı işbirliği programını kabul etti. Kazakistan'ın başkenti Astana'da bir araya gelen Türkmenistan Cumhurbaşkanı Serdar Berdimuhamedov ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, enerji, ulaşım, lojistik, ticaret ve turizm alanında toplam on dört mutabakata imza attı. Bu kapsamda Kazakistan, Türkmen gazı ithalat hacmini yılda bir buçuk milyar metreküpe çıkarabilecek. Gaz işleme alanında projeler geliştirilecek. Ayrıca iş seyahatlerinde iki ülke arasında vize kolaylığı sağlanacak. Görüşmede taraflar artan talep nedeniyle Kazakistan, Türkmenistan, İran demiryolu hattının tam kapasite çalıştırılması için alınacak önlemler üzerinde de mutabık kaldı. Görüşmede Aktau ve Türkmenbaşı limanları arasında işbirliğinin artırılması konuları da ele alındı.